Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 4 Eylül 2024 günlerden Perşembe, Mamak Aşık Veysel Mahallesi'ndeyiz. Arkadaşlar, müşterimizin bize ulaşması sonucu darbeli kompresörlü makineyle petek temizliği yapıyoruz. Müşterimizin şikayetleri ısınamama problemi varmış. Bir de tüm peteklerin radyatör vanalarının başlıkları bozulmuş. Temizliğimiz bittikten sonra 14 tane 3+1 bir dairemizin tüm vanalarını değiştireceğiz. Bir de darbeli kompresörlü makineyle petek temizliği yapıyoruz. Arkadaşlar, sıfır kombi taktırıyorsanız eğer kesinlikle bu makine ile temizlik yaptırmalısınız. Yoksa sıfır kombi hangi marka olursa olsun garanti kapsam dışı kalıyor. Bu tesisattaki şu tortu, çamur yeni kombinin içine girdiğinde plaka eşanjörünü tıkıyor, kazanını tıkıyor. İşte otomatik hava pürjörünü bozuyor. Serviste müşteri hatası, kullanım hatası diye kesinlikle garanti kapsam dışı bırakıyor. O yüzden sıfır kombi taktırırken kesinlikle kombinin içine su vermeden önce bu petek temizliği yapılmalı. İkincisi de diyelim ki kombi taktırdınız, eski kombiniz var, ısınamıyorsunuz. Son petekler ısınmıyor veya peteklerin üstü ısınıyor, altı ısınmıyor. Onun sebebi de dönüşteki filtremiz var. Tesisattaki tortu, çamur devir daim yaparken burası filtre tıkanıyor. Kombi mesela 40 derecede ısınacakken 50 derece 60 dereceye çıkarıyorsunuz. Kombi zorluyor, devir daim yapamıyor. Bunda da hem ısınamıyorsunuz hem de iki kat fazla doğalgaz faturası ödüyorsunuz. O yüzden kesinlikle dünyanın neresinde olursanız olun darbeli kompresörlü makine ile petek temizliği yapılmalı arkadaşlar. Şöyle darbeli kompresörlü makina 7 bar 8 bar basınçlı su basıyor. Tüm peteklerin vanasını kapatıyoruz. Sadece sırayla temizliyoruz. Bu petek açıksa bu bitiyor, bunu kapatıyoruz. Sonra ötekini açıyoruz, ötekini açıyoruz. Böyle böyle temizliyor. En son bir de durulama yapıyoruz. Tesisat da sıfır olmuş oluyor. Kombinizde sıfır takılırken kombide sıfır olmuş oluyor. Ankara ili sınırları içerisinde uzak ilçeler hariç her marka model kombi satışımız vardır. Proje işlemleri, tesisat işlemleri kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.